Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmanın önünde korku engel teşkil etmeyecek. Ama ben bu derse hazırlanırken ne hikmetse yöneticiler aklıma geldi. Başta dedim ya, makam, mevki, şöhret, bunların hepsi Allah'ın rızasını kazanmaya yeri geldiği zaman engel oluyor mu? Evet. Şu oturduğun koltuğu kaybetmemek uğrunda Allah Azze ve Celle'nin rızasını bypass ediyoruz da haberimiz yok subhanallah. Korku duvarlarını aşamıyoruz. Bir şey daha söyleyeyim mi? Belki ağır olacak ama olsun. Yeter ki Allah Azze ve Celle bizden razı gelsin. Diyorum ki vallahi başımızda bizi idare edenler, yöneticiler, efendilerinden korktukları kadar Allah Azze ve Celle'den bugün korkmuyorlar. Korksalardı bugün oluk oluk akıtılan Müslüman kanına oturup da seyirci kalmazlardı. Eğer ki bugün Allah Azze ve Celle'den hakkıyla korksalardı, efendilerinin sözlerine muhalefet ederlerdi. Doğru mu? Çok net söylüyorum. Altını çizerek söylüyorum biiznillah. Efendilerinden korktukları kadar Allah Azze ve Celle'den korkmuş olsalardı bugün Müslümanlar mazlum ve mağdur olmazdı biiznillah. Doğru mu? Doğru. Onlar efendilerinden Allah Azze ve Celle'den daha çok korktukları için bugün Müslüman kanı akıtılmıyor mu? Sırf örtüsünden ötürü işgalci Yahudinin kurşununa düçar kalmıyor mu bir bacımız? Vallahi sırf ama sırf Allah Azze ve Celle'den hakkıyla korkmadıkları için. Bakınız, kaybedecekleri koltuk, makam, mevki, şöhret onları Allah'ın rızasından nasıl uzaklaştırıyor? Katılıyor musunuz kardeşler? Eyvallah. Ama yüreğinize biraz su serpeyim mi? Hı? Bugün bizim başımızdaki yöneticiler bize sırtlarını döndü, doğru mu? Efendilerinden korktukları kadar Allah'tan korkmadıkları için bugün oluk oluk Müslüman kanı akıtılıyor, doğru mu? Eyvallah. Daha dün he, kafirlerin uçaklarından e, fırlatılan bombalarla Suriye'deki Müslüman kardeşlerimiz şehit edilmediler mi? Evet. Ve biz ve bizim başımızdaki yöneticiler bunlara seyirci mi? Evet. Niye? Efendilerinden Allah'tan daha fazla korktukları için. Ama ben de diyorum ki onlar eğer ki bugün bir Müslüman kanının akıtılmasında katkıları oldu ise ahirette hallerinin ne olacağını size ben anlatayım. Bu hadisle de bitireyim, oldu mu inşallah? Rahman. Su serpeceğim yüreğinize. Diyeceksiniz ki elhamdülillah, adil olan Allah ahirette böyle muamele edecek. İnşallah. Onlar bugün Müslümanların kanının akıtılmasından seyirci kaldılar.
Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam diyor ki: Men e'âne alâ katli mu'minin bi şatri kelimetin laqiyallaha yevmel kıyameti mektubun ala ayneyhi âyisun min rahmetillah, âyisun min rahmetillah. Hadise bakın ya. Diyor ki kim bir müminin öldürülmesine yarım kelime dahi olsa katkı sağladıysa, füze demiyorum ha, ordu demiyorum ha, açtığı üsler demiyorum ha, gönderdiği silahlar, teçhizatlar demiyorum ha, bir şatri kelimetin diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Kim bir müminin katledilmesine yarım kelime dahi olsa katkı sağladıysa, لَقِيَ اللّٰهَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, Allah onu karşılayacaktır. O Allah'ın huzuruna çıkacaktır. Nasıl? Mektubun ala ayneyhi. İki gözünün arasına, alnının arasına yazılı olarak çıkacaktır. Ne yazacak? Eyisun min rahmetillah. Bu adam Allah'ın rahmetinden mahrumdur. Bu adam Allah'ın rahmetinden mahrumdur. Allah onların rahmetinden onları mahrum ettiği o, o esnayı, o anı bize görmeyi nasip etsin. Allahu Ekber. Çünkü siz Allah'tan hakkıyla korkmadınız. Siz efendilerinizden korktuğunuz kadar Allah'tan korkmadınız. Ama benim Resulüm bana böyle bir müjde verdi. Eğer ki sen göz göre göre Allah Azze ve Celle'den hakkıyla korkmadığın için bir tane Müslümanın kanının akıtılmasına seyirci kaldıysan, Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden mahrum olasın. İşte korku Allah'ın rızasına engel oluyor muymuş? Oluyormuş. Allah Azze ve Celle bu ayetleri bize hakkıyla anlamayı nasip etsin. Rabbim cümlemizin taksiratını affı mağfiret eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.